Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım hayatınızdaki her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tayız ve Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Siz bu oyunu çok seviyorsunuz. Sizlerin sayesinde ben de bu oyunu <laughs> düştü ya, yere düştü, kıyamam. Ben de bu oyunu çok sevdim sizlerin sayesinde. O zaman şimdi arkadaşlar bugün bambaşka bir şey planladım size bu bölümde. Yeni bir ev alacağım. Sizlere bütün evleri tek tek göstermeyi planlıyordum. Biliyorsunuz ki mesela şu, benim böyle bir ağaç evim vardı ve ev nasıl satılır diye soranlar burayı lütfen çok iyi dinlesinler. Gördüğünüz gibi eve tıklıyorsunuz ve sell diyorsunuz arkadaşlar. 400 dolara satılsın mı dedi. Evet dedik ve bu şekilde satabiliyorsunuz. Mesela şu an bu benim donut evim. Bunu da satabiliriz. Bunu da yes dediğim zaman satabiliriz. Ama şu an bu benim tek evim olduğu için bunu satamıyorum. Şimdi nerede kalmıştık? Bunu almıştım. Donut evimiz vardı. Korsan evi 1600, Shop House 1700, kurabiye evi çok istiyorum aslında. Gerçekten bu da deniz kızı evi. Kurabiye evi çok istiyorum. Çünkü sırayla hepsini göreceğiz sizlerle. Hepsini size göstereceğim ama sanırım... Bu arada deniz kızı evi zaten Robux'luymuş. Ama şimdi arkadaşlar apartmanda 8000 diyor. Onu da çok istek var apartman al diye ama alıyorum. Alıyorum. 1850 dolar gitti arkadaşlar. Allah'ım çok tatlı değil mi? Gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Şu anda bazı arkadaşlarımız arasında küfürleşmeler var. Lütfen küfür etmeyin arkadaşlar. Birbirinize küfür etmeyin. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi kurabiye evi aldım ve <laughs> Zeynep bunu beğendi yazmış. Zeynep beğendi. Bak sen. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde Sevgi isimli arkadaşımız burada. Başka şimdi isimlerinizi okuyacağım gördükçe sizlerinkini. Bomboş bu ev bu arada. Aleyna burada, Eda Nur burada. Wow, bir sürü eşyaları yok bu evin. Evini yerim demiş. Teşekkür ederim ama yani daha güzel yapabilir derdi yani. Roblox bu evi daha güzel, daha dolu yapabilirdin. Burada ne var? Burada da bir yatakla bir ışık var. Aa, mama kabı demiş ama mama kabı... <laughs> Ya ben yattığım zaman kucağımdaki çocuk diye mi başımda bekliyor? Çok tatlı olmuyor mu? Şimdi Çocuk olanlarınızı, ufak ufak olanlarınızı kucağıma da aldım. Bu katta böyle bir şey var, bir masa var. Onu da öğrenmişken mama kabı koyacağım. Anlamadım dediğini ama <laughs> sağlık olsun. Şimdi arkadaşlar Edit House'a tıklayacağız ve yavaş yavaş ben en heyecanlı yerine şimdi geçiyorum oyunun. Şimdi ilk başta duvarlarımızı bir renk seçeceğiz. Aa, hava karardı şu an. Hava karardığı için karanlık oldu ev. Bu da fena değilmiş aslında ama bir deneyelim. Daha güzelleri vardır belki. Duygulandım demiş. Kim duygulandı? Sevgi duygulanmış. Niye duygulandım dedi anlamadım şu an. O olayı kaçırdım galiba. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben seni çok seviyorum abla ya demiş. Çok sevindim. Video bence demiş. <laughs> Video mu diye soranlarınıza artık cevap vermiyorum arkadaşlar. Çünkü hep video mu video mu soruyorsunuz. Önemli olan oyun oynamak bence. Video değil bence önemli olan. Şimdi <laughs> Cansu da yavaş yavaş yaklaşıyor Granny gibi. Yavaş yavaş yaklaştığı an çok komikti gerçekten. Şimdi biz bu şekilde bir duvarlarımı seçtim renkli. Ve şimdi de yeri seçmek istiyorum arkadaşlar. Yerimiz de böyle açık renkli bir şey olsun istiyorum. O hep tatlı demiş. Teşekkür ediyorum. Şimdi buraya ne lazım? Bir tane küvet lazım ama fışıklı. Fışıklı küvet, yani bir güzel bir jacuzzi'miz lazım öncelikle. Sonra bir sürü yataklar lazım. Sonra bu kadar insan nerede uyuyacak, nerede yemek yiyecek, nerede su içecek? Bir ev almak bana çok büyük paraya mal oluyor arkadaşlar. Yani mesela sizlere yeni evim diye mesela ya da yeni ev vlogu diye bir video çekiyorum. Hem bu evleri de görebilin diye. Ama videodaki tepkilerine bittim <laughs> zaten öldüm demiş. Hangisini anlamadım ama teşekkür ederim. Şimdi sen her halinde çok güzelsin demişsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar <laughs> dediğim gibi size bana çok pahalıya mal oluyor. Şimdi ev alıyorum ya size göstereyim. Mesela işte örnek veriyorum, kurabiye evi görmemişsinizdir. Onu gösteriyorum, onu alıyorum. Örnek veriyorum işte saraylı evi görmemişsinizdir ama ev almakla bitmiyor, evin içini de dolduruyorum. O yüzden şimdi Dilek abla burada. Gelsene.
<laughs> Ablaya karşı sevgim hiç kimse kesemez demiş. Teşekkür ederim. Meleğimiz burada, koşun. Gerçekten çok seviyorum. Bisikleti ben <laughs> verdim demiş birisi de. Ya bir müsaade edin, kapıdan çıkamıyorum. Kapılara sığamıyorum. Ne bu böyle? Hiçbir şey yapmamışsınız. Hiç bu eve bir şey eşya koymamışsınız Roblox. Şimdiye kadar vazgeçmeyeceğim her şeyden vazgeçtim ama Dilek abladan asla vazgeçemem demiş. Sevgiye teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar. Onu yalnız bırakmak mı asla demişsiniz. Şimdi duygulanacağım ama duygulandırmayın beni artık. Evet, burası bizim yeni evimiz, tamam mı? Burası bizim hepimizin, benim ve takipçilerimle beraber güzel bir yuvamız. <laughs> Aşk yuvamız dermişim. Bizi hiç bırakma demiş. Dilek abla bizi hiç bırakma demişsiniz. Bırakmayacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Like atmayana <laughs> karabasan gelsin demiş. Şimdi bir dakika, daha bunların yatakları var, beşikleri var. 300 dolar mı? Ay su damacanası alt tarafı 300 dolar, inanamıyorum. Ben 300 doları kaç dakikada kazanıyorum? Belki de yarım saat oynuyorum da 300 dolar kazanıyorum. Şu oyunda çok zor para kazanmak. Bu oyunda gerçekten çok zor. Para kazanma hilesi yapmıyorum arkadaşlar. Hiç Adopt Me'de ya da Robux'la para almıyorum hiç Adopt Me'de. Hep kendim uğraşıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi 300'de bu suya verdik. Like atın, abone olun. Zor bir şey değil. Hadi demiş. <laughs> Teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi like demiş Sevgi, teşekkür ederim. Şimdi bir dakika, fışıklı küvet lazım öncelikle. Bir jacuzzi lazım. Ve bu kadar çocuğum var. Nerede yatacak bunlar? Nerede uyuyacak? Evet, Map City gelebilir mi demiş. Map City çok istiyorsunuz. Şu son bir haftadan beri çok kişi Map City istiyor. Mutlaka Map City veya Mip City ne diyorsanız artık mutlaka o da gelecek arkadaşlar. Like, abone ol <laughs> tuşu çalışıyor demişsiniz. Teşekkür ediyorum. Dilek Bozkurt'a abone olun yazmışsınız. Şimdi üst kata geliyorum ama üst kata bir şey koymayı düşünmüyorum ben. Çünkü genelde alt katta oluruz. Hepimiz alt katta oluyoruz. Gerçi ben nereye gidersem siz oraya geliyorsunuz ama Map City diye bir oyun var. Onun videosunu çeker misin demiş. Tabii ki çekerim. O da aklımda, o da oyun önerileri arasında. Arkadaşlar bir açılsanız da bir daha güzel şey yapsaydık. Açılsaydınız keşke önümüzü görseydik. Yürüyemiyordum bile. Yürüyemiyordum bile. Aha, fışıklı küvet.
Işıklı küvet aldık şimdi. Getiriyoruz buraya. Jacuzzi'mizi de alalım. Bu kadar çocuk yoksa nereye sığacaktı yani? İlk defa seninle oynuyorum demiş. Çok sevindim. Sana oyuncak vereyim demiş. Şimdi şu şeyi de biraz yukarı kaydıralım. Güzel oldu bence. Yani şimdi ilk eşyalarımızı alıyoruz. İlk eşyalarımızı almaya başladık. Dilek ablam, Öz ablam. <laughs> İlk defa seninle karşılaşıyorum demiş. İsmini okumaya çalışıyorum. İsmini geç kaçırdım galiba arkadaşlar. Okuyamadım sanırım ismini. <laughs> Şimdi o zaman yatak işine geçiyoruz arkadaşlar. Yani yataktaki beşik. Beşik olarak. Beşik olarak şimdi yatak işine geçiyoruz. Paylaşamıyoruz seni demişsiniz. Şimdi o zaman birkaç tane en ucuzundan yalnız. Şurada 5 dolarlıktan var ya, ondan koyacağım. En ucuzundan. Yoksa yani şurada 400 dolara da yatak var da onu almam. Ve çoğunuza da bu arada aile isteği de attım Adopt Me'de. O yüzden hepinizin altında neredeyse In Family yazıyor şu an. O yüzden birçoğunuza atmaya çalışıyorum. Ya <laughs> sen niye böyle yere oturuyorsun ya? Yere oturuyor burada böyle bir... Hep yere oturuyor bu arkadaşınız arkadaşlar. Böyle uzakta bir yerde bekliyor. <laughs> Hep duygu sömürüsü yapıyorsunuz bana. Sonra ben üzülüyorum. Orada ağlıyor böyle. Uzakta oturmuş yere tatlı tatlı pozlar veriyorsunuz. Create Family diyorum. Zaten birçoğunuzda şey var şu anda. Birçoğunuzda aile isteği gönderdim. <laughs> Dilek abla ilk defa görünce deliren ben demiş. Evet. Aile isteği, aile isteği, hepinize aile isteği. Abla video mu demiş, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Artık böyle diyeceğim size. Video mu diye soranlara bilmiyorum diyeceğim. Evet, sizlere de bir sakin yazdım. Sakin olun lütfen arkadaşlar. Ev vloguydu bu aslında. <laughs> Bu ev vloguydu aslında, biliyor musunuz? Evet, sizlere de bir aile isteği göndermeye çalışıyorum. Lütfen yarın Nips'e girer misin demiş. Girmeye çalışırım umarım ki unutmazsam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurabiye ev bu şekilde. Kurabiye evi ne kadar aldığımı videonun en başında evi satın alırken ki görebilirsiniz orada. Ev nasıl satılır onu da videonun en başında gösterdim. Bir tane evim vardı benim.
O evi sattım. Donut'ta olan evdi galiba. Hayır. Neydi o? Ağaç ev. Ağaç evi sattım ve nasıl satıldığını sizlere gösterdim. Sizler de bu şekilde elinizde olan evlerinizi satarak para biriktirebilirsiniz. Mesela 3-4 tane eviniz vardır. Hepsini satarsınız. Bu şekilde de güzel yapabilirsiniz. Şu an bedava yemek olan bir eve geldik arkadaşlar. Hemen bakıyorum şimdi, başkasını kucağına alma <laughs> demiş. Başkasını kucağına alma demiş. Dilek abla, abla videomu like atın demiş. Karavanlı bir şey yazmış ama orayı okuyamadım. Gördüğünüz gibi bu evde bedava yemek yedik. Bedava yemek aldık. Bedava karnımızı doyurduk. Orucumuzu açtık arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Bu arada Adopt Me ile ilgili daha fazla Adopt Me gelsin istiyorsanız yorumlara bir sürü bir sürü devamı gelsin yazabilirsiniz. Veyahut da yorum yazmakla uğraşmak istemiyorsunuz, devamı gelsin anlamında like atabilirsiniz arkadaşlar. Devamının gelmesi için, daha fazla Adopt Me için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi yüzme keyfi yapıyoruz gördüğünüz gibi. Chat de full Dilek abla. <laughs> Evet, chat de full, server da full. Her yer full arkadaşlar şu an, yemin ederim oyun çökecek gerçekten. Ya inanmıyorum abla benim evimde demiş. Ya rastgele girdim gerçekten ama sevindim Dark Times isimli arkadaşım da joinlenmiş ve onun evine rastgele gelmişim. Rastgele tamamen bir eve girdim yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kulaklıkla dinleyenlere selam olsun da dedikten sonra arkadaşlar hoşçakalın. Tren, o yalnız evin önünde neler var? Trenler, karavanlar. <laughs> Ben hep oyuna girdiğim zaman hep beraber oyunu çökertiyoruz. Gerçekten çok güzel oluyor. Hoşçakalın. Bay bay.